Kandillerin özellikle toplumun gitgide dünyevileştiği, sekülerleştiği bir zaman diliminde ayrı bir anlamı var. Yani baktığınız zaman toplumun en profan görünen kesimleri bile bu gecelerde, kandil gecelerinde bir kendine geliyor, bir silkiniyor. Efendim, başörtüsü takmıyorsa başını örtüyor. Ne bileyim bir türbeyi ziyarete gidiyor. Bir kabir ziyaretine gidiyor. O gece mevlid dinliyor, mevlid okutuyor veya mevlid okunan bir yere gidiyor. Bir hayra vesile oluyor yani. Bunda kötü bir şey yok. Bu milletin bu hassasiyetini değerlendirmek lazım. Bunu köreltmek değil, bunu efendim reddetmek değil, değerlendirmek lazım. Bu bizim için bir fırsattır, bir vesiledir. Aslında yapılması gereken şey her fırsatı vesile bilerek insanlara kendi hakikatini hatırlatmak, tevhidi, mükellefiyetlerini, dünyayı, ahireti hatırlatmak ve onları bu doğrultuda bir nefis muhasebesi yapmaya yöneltmek, teşvik etmek. Bu Ramazan'da olur, bu teravihte olur, kandil gecelerinde olur, başka vesilelerle olur. Bunda hiçbir beis yok. Hatta bu önemsenmesi gereken, mutlaka yerine getirilmesi gereken bir vazife olarak da tebellür ediyor.